Fırında karnabahar yapıyoruz. Malzemelerimiz maydanoz, 3 tane yumurta, sıvı yağ, bir kaşık un, yoğurt, pul biber, tuz, rendelenmiş kaşar peyniri. Zamanı güzel kullanmak adına kazana su koyuyoruz, kaynatıyoruz. Çünkü karnabaharlarımızı haşlayacağız. Öncelikle karnabaharımızın yapraklı kısmını kesip alıyoruz. Devamında karnabaharlarımızı sap kısmından şu şekilde koparıyoruz. Sap kısımlarını bu şekilde sonuna kadar koparıp temizliyoruz. Tekrar ikinci olarak üstündeki sapları ayırıyoruz ve sap kısmından bu şekilde parçalama işlemine devam ediyoruz. Bunlar çok büyük, küçültüyoruz. Çok da küçük yapmıyoruz. Çünkü kızartma yapacağız. Gördüğünüz kadar çok küçük yapmadan ayırıyoruz. Evet. Karnabaharlarımızı küçük küçük doğradık. Bu arada saplar çıktı. Bu sapları atmıyoruz arkadaşlar. İstersek bunun içine koyuyoruz. Bunları da yemek yapıyoruz. Şöyle kocaman gördüğünüz gibi en kökü görüyorsunuz. Bunu da atmamıza gerek yok. Gayet yenilebilir arkadaşlar. İster çiğ yiyin, ister yemek içinde pişirin. Fark etmez. Çöpe atmıyoruz, israf yapmıyoruz. Biz karnabaharlarımızı küçültürken suyumuz kaynadı. Zamandan tasarruf ettik. Zaman da bir nimet arkadaşlar. Nimete saygı göstereceğiz. Zaman deyip geçmeyin. Zaman insanın en büyük nimetidir. Bir bastıralım. 4-5 dakika kadar kaynayacak arkadaşlar. Bunun canı naziktir. Ara sıra kontrol ederiz. Bir tadına bakarız. Buna da biraz tuz ekleyelim. Tuzunu belli edebileceği için az bir tuz ekliyoruz. Bu karnabaharın tuzu. Bu da suyun tuzu arkadaşlar. Çünkü sudan karnabahara tuz geçmesi için suyun da tuzlu olması lazım. Karnabaharlarımız ocakta haşlanırken boş durmuyoruz. Zamanı güzel kullanıyoruz. Tuzunu, biberini atıyoruz. Önce ya da sonra atmak fark etmez. Ununu bir kaşıktan biraz fazla oldu. Bir kaşık kadar atıyoruz.
Zeytinyağımızı döküyoruz. Bunun sırası kesinlikle fark etmez arkadaşlar. Önce yumurta da kırsanız olur. Sıraya kafayı takmayın. Bir bardak yoğurdumuzu ekliyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Güzelce içini de alalım. İçi de bir nimettir. Bunun beyazı da nimettir arkadaşlar. Elimizi her şeye vuruyoruz. Yumurtaya neden vurmayalım? Değil mi arkadaşlar? Kazançlarımızın yarısını tutup tutup çöpe atıyoruz. Bu çok büyük bir nimete saygısızlıktır. Yumurtalarımızı güzelce kırdık gördüğünüz gibi. Şimdi çırpacağız. Malzemelerimizi güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Hızlı çırpmak adına iki çatalı aynı anda kullanabiliriz. Bu şekilde daha hızlı olacaktır yapacağımız iş. Bardağın dibinde bir miktar yağ tekrar birikir. Bunu da tekrar kullanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeyi israf etmiyoruz. Tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Yağın her tarafa dağılması için sallıyoruz ya da elimizle dağıtıyoruz. Plastik fırça kullanmıyoruz. Plastik fırçalar tehlikelidir. Karnabaharlarımızı soğuk suda güzelce süzüyoruz. Şöyle. Karnabahar suyu çok şifalı bir sudur. Değerlendirebilirsiniz, içebilirsiniz. Karnabaharlarımızı bu şekilde sosumuza batırıp güzelce döşüyoruz. Zaman kaybetmemek için elimizi daha çok batırıp daha çok döşeyebiliriz. Bu şekilde. Hepsi aynı yere çıkar arkadaşlar. Kesinlikle zamanınızı boşa harcamayın. Bu şekilde hemen alırsınız, batırırsınız, soslarsınız. Sonra böyle Tavamıza yerleştirirsiniz. Sonra da dizersiniz. Her şey için çok incelmeye, nazikleşmeye gerek yok arkadaşlar. Sonuçta hepsi aynı kapıya çıkar. Ne kadar da yavaş doğrasanız illaki küçük parçalar olacaktır. Onları da kesinlikle atmıyoruz. Değerlendiriyoruz arkadaşlar. Arta kalan sosumuzu güzelce üzerine dökelim. Kesinlikle hiçbir şeyi dökmeyelim. Karnabaharlarımızı fırına koyuyoruz. 200 derece 20 dakikaya ayarlıyoruz. Elimizi yakmadan alıyoruz. Kaşarlarımızı güzelce dağıtıyoruz. Gayet güzel olmuş gördüğümüz kadarıyla. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Şu şekilde. Çok mükemmel görüntü. Lezzeti de çok mükemmel arkadaşlar. Daha önce defalarca tattık. Gayet lezzetlidir. Tekrar 10 dakika fırına koyuyoruz. Mis gibi cızır cızır pişti arkadaşlar. Ağzınıza layık. Görüntü mükemmel oldu arkadaşlar. Tadına da bir bakalım. Herkes genelde ayran içiyor. Ben çayı tercih ediyorum. Sebebini de şöyle açıklayayım. Yumurta hayvani bir gıdadır arkadaşlar. Yoğurt da hayvani bir gıdadır. Tekrar ayran içersek o da hayvani bir gıda olacak. Üst üste olursa biraz bıkkınlık olabilir. Kolayı tercih etmiyoruz. Zaten sağlığa zararlı kola. Ben o sebepten çayı tercih ediyorum. Ayran da içiyorum. Ama hayvani gıdalarla birlikte çay tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tadına bakalım. Gayet güzel arkadaşlar. Tam ağzımıza layık olmuş. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Harika. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.